Cümleten selamünaleyküm. Bugün soğuk ama güneşli bir günden tekrar herkese merhaba diyorum. Değerli dostlar, bugün kangalları Abdullah'la birlikte alalım. Çiftlikten biraz uzaklaşalım. Hatta yakın bir noktada orman bulabilirsek ormana götürüp salalım. Hep birlikte bir tepkilerini görelim istiyoruz. Kimleri götüreceğiz? Asil gelecek, Toros gelecek, Gürcey gelecek. Daha sonra Sarı ve Duman gelecek. Ama Palak'la diğer erkekleri anlaştıramıyorum. Şu anda Toros rahatsızlandığı için de Sarı'nın ona karışmayacağını düşünüyorum. Kontrol olarak onları bırakacağım. Çünkü Palak'la birbirlerine girerlerse ayırmakta ciddi anlamda güçlük çekebilirim Sarı'yı. Duman'dan da eşli dalıyorlar, böyle tek dalmıyorlar. Hep birlikte bir arazideki onların tepkilerini görelim istiyorum. Bakalım ne yapacaklar? Yanımızda mı takılacaklar? Geniş mi gezecekler? Bir bakalım. İlk kez bir bölge dışına çıkartalım, değil mi? Görelim ne yapacaklar. Başlayalım yavaş yavaş köpekleri almaya. Abdullah sen o zaman Asil'i al şeye, zincire. Zaten Toros salık peşimizden gelir. Ben de Gürce'yi ve Duman'ı alayım. İkisini alayım. Sarı da peşimizden salık gelsin. Gel kızım bak. Gel. Aferin benim tatlı kızım benim. Benim güzel kızım benim. Senden Toros'tan yavru almayı o kadar çok istiyorum ki bak. Toros iyileşene kadar kızana gelme, tamam? Gürcey. Toros iyileşene kadar kızana gelme. Sarı sen çık. Sarı sen çık, Duman sen fırlama. Hayır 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 düşüreceksin. Yavaş. Hayır hayır, kavga yok. Kavga yok, hayır. Yürüyün bakalım hadi. Hadi yürüyoruz. <laughs> Hadi kızlar. Hop.
Yavaş Duman, yavaş. Görüyorsunuz dostlar, dışarıya çıktıkları zaman böyle deliriyorlar. Duman, Gürcey hepsi gücünü oldukça iyi topladılar. Yavaş, nefes nefese kalmayın lan, yavaş. Hay maşallah size.
Dışarıda zaten gizli alıyor.
Dışarıda değil mi çıldırıyorlar ha? Bakın çiftliğin içinde hareket etmeyip ölü gibi yatan Gürce'ye bakın arkadaşlar. Tutamıyorum dışarıda. Hayvanlar böyle çiftliğin dışına çıktılar mı hemen sürü güttükleri günler aklına geliyor herhalde. Hareketler değişiyor. Duman da yavaş yavaş kilosunu alıp tüyünü düzeltmeye başladı. Dur, mikrofonum düştü. Köyde bir ucundan bir ucuna biraz uzunmuş açıkçası. Ben de köyün içinden ilk kez araziye doğru köpeklerle çıkıyorum. Benim için de değişik bir deneyim oluyor. Onları bir arada ekip yapayım istiyorum ama sürekli bir koku aldılar bakın bu bölgede. Haydi haydi haydi, dağınık gezmeyin. Hadi yürüyün. Hadi. Hadi in bakalım. Haydi. Hadi Gürcü hadi. Sarı gelir, koku almıştır o. Yalı kokusu aldı büyük olasılıkla. Birbirlerinden bu şekilde kaynaşıyorlar. Ekip haline giriyorlar. Yani şeyi de deneyeceğim. Palak'ı da deneyeceğim. Bilmiyorum Palak bu ekibe dahil olabilir mi ama bunlar bir arada güzel bir ekip oldular. Gürcey, Duman, Asil birbirlerinden oldukça iyi anlaşıyorlar. Sarı'yla Toros arasında da herhangi bir sorun yok. Öyle bir dikleşme yok. Bir birbirlerine baktılar. Ondan sonra normale döndü aralarındaki ilişki. Yani bu 5 köpek ekip halinde hareket ediyorlar. Yavaş yavaş birbirlerini tanımaya başladılar. Bakalım birazdan arazide de göreceğiz. Saldığımızda 5'i bir yerde mi takılacak? Ayrı ayrı yerlere mi gidecekler? Dibimizde mi duracaklar? Merak ediyorum. Bir sürüm olmasa da bu köpekler en azından bir arada bir ekip yapmak istiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Tabii bu ekip büyüyecek. Hayalim bir arada inşallah böyle 10 tane 15 tane kangalı gezdirebildiğim, alıştırabildiğim bir ortam olur. Başarabilir miyim, başaramaz mıyım? Çok emin değilim. Onu göreceğiz. Şu köyü de kazasız, belasız, vukuatsız geçersek iyi olacak. Aman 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 aman. Sakin. Eyvah. Çite denk geldi. Kontrollü gidiyoruz beyler, ona göre. Sakin. Hayır. Yaklaştırma. Yaklaştırma.
Yavaş. Yavaş. Haydi. Haydi beyler. Sonunda köyün dışına çıkabildik Abdullah. Dostlar, Allah'ın izniyle bir vukuat olmadı. Çünkü herhalde orada bir teyze toplu olarak sokak köpeklerine bakıyor. Tasma falan da takmış boyunlarına. Köpekler bizim bağlı olduğu için Allah'tan bir problem yok. Sarıyla balkonun altındaki bir köpeğe daldılar ama sarı da dur dediğimiz zaman duruyor. O yüzden en azından bu yolu öğrenmiş olduk. Bir daha giderken o taraftan geçmeyiz. Başka bir yoldan geçeriz. Bulunduğumuz nokta da benim çok sevdiğim bir yer. Kaz Dağları'nın tam içindeyiz. Şöyle bir dön, bir Kaz Dağları'nı göster, gösterebildiğin kadar Ahmet. Harika bir yer burası arkadaşlar. Kızılkeçili Köyü'nün üzerindeyiz şu anda. Balıkesir, Edremit, Akçay, Kızılkeçili Köyü üstümüz. Hemen yan tarafımızda Zeytinli Köyü var. Tabii ben böyle köpekleri salabileceğim, tepkilerini takip edebileceğim bir açıklık alan araştırıyorum ama maalesef o açıklık alanı bulamadım. Her yer zeytinlik. Zeytinlikten sonra da çam ormanları başlıyor. Büyük olasılıkla biraz daha ileride o ormanın girişinde yine bir salacağım. Çünkü bir arada mı gezecekler, dağılacaklar mı, herhangi bir iz koku takibi yapacaklar mı merak ediyorum. Bir de hem bizim için spor olmuş oluyor hem de hayvanlar bu şekilde doğasını yaşamış oluyorlar. Enerjilerini atmış oluyorlar. Bir şekilde artık o eski dağda yaşadıkları hayatı onlara ben simüle etmeye çalışıyorum. Değil mi Yiğit?
Çok.
Tabii biz de spor yapıyoruz. Bir yandan da nefesimiz açılıyor. Bayağı bir yürüdük köyün dışına şu anda.
Aynı zamanda yükseğe çıktıkça Kaz Dağı havası da geliyor.
Değil mi?
Evet.
Hava da çok güzel bugün. Kardan sonra acayip güzel oldu.
Bugün buraya kar yağdı arkadaşlar.
Toros yalnız kemoterapi bayağı yordu değil mi?
Çok.
Ama toparlayacak, toparlayacak. Ondan güzel yavrular alacağız.
İnşallah.
Abdullah, sence bunlar bir ekip olabildiler mi?
Aynen abi. Çok güzel oldu. Ekip yani. Gördük sokak köpekleri bilan.
<laughs> Yani birbirlerine girmek yerine değil mi? Düşmana birlikte dalıyorlar.
Aynen abi.
Sana göre ekipteki bütün köpekleri bir say bakalım. Yani sen 5 köpek var. Birden 5'e kadar yerleştir desem 1 kim, 2 kim, 3 kim, 4 kim, 5 kim? En beğendiğin 1'e, en sona bıraktığını 5'e koyacağız.
Yani buranın içinde bunu Gürcü'nü soruyorum.
Gürcey 1.
Aynen. Bir de sarını soruyorum erkekten.
Tamam. Sarı 2 mi?
Aynen iki.
Tamam.
Bu yani.
Sonra
Ha, bunlar hemen soruyorum da yani bu ikisi hoşuma giden bu ikisi yani.
tamam, Gürcey 1, sarı 2, sonra 3 kim?
Sarı. Yani bunu
3 asil.
asılı soruyorum. İkincisi de ne diyor? Dumanı soruyorum.
Evet, en son Toros.
Aynen.
<laughs>
Yani böyle böyle keyifsiz yani. Böyle keyifsiz duruyor.
Evet.
Çekiliyor insanlar.
Aynen.
Bunlar
Enerjisinin, neşesinin yerine geri gelmesi lazım. Hadi bakalım gençler, ne kokusu aldınız? Yani miskin miskin yürüyen köpekler bir köpek sesi duydular mı böyle bir anda hemen zınk hareketleniyorlar. Hayır hayır, yukarı.
Nereye?
Yukarı beyler, haydi.
bu farklı tutamanı çıktı bu.
Gel gel gel. Gelin gelin bakalım, gelin. Köpekleri dağa çıkartacağız fikri güzel bir fikirdi de çok yürüdük ya Abdullah.
Aynen.
Tabii ben aşama aşama bölümleri böyle kaydın tamamını yayınlamadığım için arkadaşlar siz görmüyorsunuz. Yanlış yola girdik biz. Hadi ama ya, sürekli bir şey kokluyorsunuz. Hadi. Hadi. Geçin. Yanlış yola girdik. Yanlış yola girdiğimiz için döndük. Başka bir noktaya 1 kilometre daha yürümek zorunda kaldık. Oradan kaydı tekrar başlattık. Neyse şu traktör de geçsin. Abdullah, köpekleri dağa çıkartacağız dedik. Abi salacak yer bulamıyoruz. Daha gidelim mi? Ne diyorsun?
Hayır zaten abi. Burası devam edelim ne olur?
Devam devam. Devam değil mi?
Aynen abi. Devam edelim belki de bir yani.
Yoruldum.
Su var mesela.
Ha, bir su molası verelim. Gelin bakalım. Hadi. Hadi hep birlikte bir su için hadi.
Gel gel.
Gelin.
Sarı sarı su var gel.
Gel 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 gel. Gel Toros. Toros gel. Tamam. İlk önce bayanlar.
Oo.
Bayanlara öncelik dedik, sarı bozdu.
Toros gel.
Toros git.
Abi bu tamamı geçtik.
Hadi gençler.
Su içiyor.
Afiyet olsun kızlar. Heh. Toros da mı susamış?
Toros medeni bir köpek. Bekliyor, sonra içiyor.
<laughs> Gel yanımda söyle bir daha. Mikrofona gitmez sesin oradan. Gel yanımda söyle. Ama suyunu içsin.
Toros medeni bir köpek. Bekliyor, öyle içiyor.
Değil mi? Önce bayanlar öncelik verdi.
Sarı bozdu.
Sarı, hala şu tedirginliğini atamadın üzerinden ya. He? Hep böyle bir bana ne olacak? Bir yerden bir şey sıkıntı yaşar mıyım modundasın. Gel bakayım buraya gel. Gel buraya gel. Böyle mi gidelim? Bir de böyle deneyelim.
Sıkıntı yok.
Bulabilirsek artık bir alan orada salacağız. Kangal çoban köpeği hakikaten ekip halinde çalışan, ekip halinde başarılı köpek. Birbirlerini çok iyi destekliyorlar.
3 dişi mesela hepsi aynı yöne doğru hareket ediyor. Aynı anda saldırıyorlar. Yani bunlar mesela salık olsa böyle 5 köpek falan ellerine düşen köpeğin şansı yok. Bir de dövüp bırakmıyorlar arkadaşlar. Öldürmek için giriyorlar. Lan alt tarafı 3,5-4 kilometre köyden buraya yürüdün. Burada da 17. 18. dakikada döndün. He? Ne oldu kızım? Yoruldun mu? <laughs>
Ya biz bozladın ne oldu?
Yoruldu herhalde.
Adam da alandan uzaklaşmıyor yani.
Gel kızım gel. Tak onun şeyine, boynuna tasmasını. Abdullah. Ne oldu kız? Yani besinini de azalttım arkadaşlar ama ilginç bir şekilde adam zayıflamıyor yani. Şöyle götürsen onu bir. Sana zahmet. Zayıflamıyor. İlginç bir şekilde beslenmesini azalttığım halde sanki böyle kısırlaştırma operasyonuna girmiş köpekler gibi köpek kilosundan düşmüyor. Demek ki daha sık spor yaptırmamız gerekiyor. Birazcık daha besinini kısacağız bunun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Abdullah? Buna diyete başlamamız lazım.
Aynen abi.
Kesinlikle diyete başlamamız lazım. İlk önce o geldi. Dostlar, köpekleri ilk kez bir arada araziye salıyorum. Burası da o kadar garip bir yer ki hani şuradan Gürcey, bakın şuradan aşağıya indi. Buradan böyle karşıya doğru gitti. Dumandan Gürcey oraya gitti. Ahmet de çekimlerde birazcık maalesef amatör, hani istediğim an istediğim şeyleri yakalayamayabiliyor. Gürcey'le Duman buradan indi. Sarı'yla Toros da ilerideki rampadan onların yanına aşağı indiler. Şu karşıya doğru geçtiler. Biz de beklemeye devam ediyoruz. Şarjım da şu anda %20 civarında. Burada telefonumu şarj edebileceğim bir nokta da yok. İnşallah şarj bitmeden dönerler. 17-18 dakikada ilk gelen Asil oldu. Büyük olasılıkla çok uzaklaşmadı. O buralarda bir yerlerde gezindi. Geriye döndü. Diğerleri henüz yoklar. Geldiklerinde kayda devam edeceğim. Şarj bitmesin. Sizlerden ricam izlemeye devam edin. Belki amatör içerikler oluyor ama en azından kendi köpeklerimizin doğal tepkilerini görebiliyoruz. Köyün içinde birazcık birkaç tane aksiyon oldu. O aksiyondan çok şükür herhangi bir vukuat olmadan çıktık. Sonra arazide köpekleri salalım dedik ama uygun bir arazi bulamadık maalesef. Ama en azından başladığımız videoyu bitirdik. Değil mi Asil? Diyet yapman lazım, diyet. Güneş de tam köpeklerin geldiği açıdan vuruyor ama maalesef çekemiyorum. Şuradan çıktılar. Seslerini duyduk. Duman. Kızım.
Duman, Sarı, Gürcey, Toros yok şimdi daha. Ne haber kızım? Arkadaşlar yaklaşık 42-43 dakika, 42 dakika sonra da onlar geldiler. Sarı, aferin benim oğluma. Aferin benim kızıma. Gürcey, Gürcey sana hastayım.
Hızlı, nasılsın? Tamam, koyuyorum ya.
Sana memleket de hasta. Gel, gel Toros gel. Ah kıyamam sana benim tivitili oğlum benim, gel. Gel, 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 gel. O bak götünden bana vuruyor. Şunu bana bir çevirsene sana zahmet. Bak şimdi Duman'ın benden oynayışa bak. Şuraya geçeyim de güneş geliyor. Duman gel. Gel Duman gel. Gel Duman gel. Bak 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 bak. <laughs> Duman gel bakayım gel. Hadi hadi gel. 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 Gel bakayım. Gel, hadi hadi hadi. Hadi bakayım benim. Oh, bak sarıya bak. Sarı beni de sev diyor. Sarı beni de sev diyor. Sarı beni de sev diyor. Yiğitler Ahmet'i çağıralım. Tabii oğlan dondu. Arkadaşlar güneş var ama hava sıcaklığı 2-3 derece civarında. Kulakları böyle kabardı. Çocuğun rüzgar da var. Şimdi ekipten eksik kalan kimse yok değil mi?
Yok, her şeyde.
Her şey tamam. Yavaş yavaş bunları bağlayalım. Bakın Gürcey Toros'u çok seviyor arkadaşlar. Yani bu nasıl bir iş bilmiyorum. Allah inşallah gönlüme göre verir. O köpek kızan olur da o arada Toros'un Tweety tedavisi bitmemiş olursa hakikaten çok üzüleceğim. Bakın. Diğer hiçbir erkeğe yüz vermiyor. Ama Toros'u görünce böyle her türlü şeyi yapıyor, yani cilveyi yapıyor Toros'a karşı. Sarıya yapmıyor, palağa yapmıyor. Ama Toros'tan aralarında böyle bir gönül bağı, gönül ilişkisi başladı. Hakikaten yani köpeklerle bir arada vakit geçirmeye başladıkça onların karakterlerini daha fazla çözüyorum. Yani Duman da, Gürcey'de, Asil de karakter olarak kesinlikle tam puan dişiler. Sadece Asil şu anda çok fazla kilolu. O yüzden onların temposuna yetişemiyor. Bunlar yaşlı olsalar dahi, yani hayvan mesela aslında çok durgun görünüyor ama çok hareketli bir dişi. Duman da, Gürcey'de her ikisi de. Sarı da yavaş yavaş böyle yani dominant karakter olduğunu düşünmüyorum Sarı'nın açıkçası. Belki eşli olarak iş yapar, korkusuzca gider ama diğer köpeklere karşı tek başına Toros ve Palak kadar cesaretli değil. Ama yanında eşi varken, Duman varken acayip cesaretli Sarı da. Ya bilmiyorum yani şu ana kadar yaptığım gözlemler bu. Eksilerini de söylemek lazım, artılarını da söylemek lazım. Onlar yine dağılmadan ben onları çağıralım. Sarı, şu korku işlerini artık bırak. Bak.
Tamam, yavaş yavaş sevdiriyorsun kendini, böyle bize karşı senin de güvenin arttı. İnsanlar seni korkutmuş oğlum biliyorum ama tamam, cesaretini geri kazanman gerekiyor. Bak liderlik savaşları var burada. Bak yalığa gelirse Gürcey, Toros yetişmezse seni çekeceğim ona. Mecbur, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Hepinizin yavrusunu alacağız. Göreceğiz altınız nasıl çalışıyor. Dostlar bugün de böyle spontane bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atıp yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri, gerçekten yorumları bizim için önemli. Bir saniyenizi ayırıp bizim için beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Allah. Videoyu kapatmıştık arkadaşlar ama tabii bir de bu işin çiftliğe geri dönüşü var. Mecburen aynı ekip bizi yine karşıladı. Yine dikkatli geçiyoruz. Gürce'ye bakar mısın Gürce'ye? Gürce kendini kaybediyor. Abdullah dikkat et. Yiğit yavaş, Yiğit yavaş. Yiğit yavaş.